Merhaba sevgili izleyiciler. Yepyeni bir 101 Aldın. Aldın kataloğu ile karşınızdayız. Bu hafta 8 Mayıs Perşembe günü geçerli olacak birbirinden güzel fırsatlarla dolu bir katalog bizleri bekliyor. Özellikle Anneler Günü'ne özel mutfak ürünleri dikkat çekiyor. Hazırsanız detaylara birlikte göz atalım. Ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece indirimleri kaçırmazsınız. İlk olarak mutfakta en çok ihtiyaç duyulan ürünlerden başlıyoruz. Nehir markasından 304 kalite paslanmaz çelikten üretilmiş yemek kaşığı ve yemek çatalı sadece 40 TL, yanında tatlı kaşığı ve tatlı çatalı da 30 TL'ye satışta. Kalınlıkları 2 mm olan bu ürünler hem sağlam hem de uzun ömürlü, servis gereçleri de unutulmamış. 5 parçadan oluşan bu set sadece 145 TL, içerisinde kepçe, kevgir, kevgir kaşık ve kaşık yer alıyor. Bu da mutfakta pratiklik arayanlar için çok güzel bir set. Ve tabii ki çay keyfi. 1.8 mm kalınlığında paslanmaz çelik çay kaşığı sadece 20 TL, uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Bu arada indirimleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Emaye ürünleri sevenler için harika fırsatlar var. 2 litrelik emaye derin tencere 375 TL. 1.8 litrelik olanı ise 330 TL. Ayrıca nostaljik görünümlü 3.25 litrelik emaye bakraçla 350 TL'ye satılıyor. Renkleri ve desenleriyle mutfağınıza şıklık katacak ürünler bunlar. Hem kaliteli hem uygun fiyatlı. Seramik görünümlü döküm ürünler de bu haftanın dikkat çekenleri arasında. Markasının döküm derin tenceresi 720 TL. Aynı markanın döküm basık tenceresi de 720 TL. Ayrıca döküm tava ise 500 TL. Bu ürünler ısıyı eşit dağıtma özelliğine sahip. Yemekleriniz çok daha lezzetli olacak. Bu arada sizce en güzel ürün hangisi? Yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kütahya Porselen'den servis ve yemek tabakları da katalogda yer alıyor. 27 cm çapındaki porselen servis tabağı 89,5 TL. 20 cm'lik porselen yemek tabağı ise 69,5 TL. Estetik görünümü ve kaliteli yapısıyla özel sofralar için birebir. Çay severleri de unutmadık. Hascevher markasının paslanmaz çelik çaydanlık takımı 1099 TL'ye satışta. Bu çaydanlık hem şık tasarımı hem de kaliteli malzemesiyle ön plana çıkıyor. Üst demlik ve alt suluk oldukça geniş hacme sahip. Üstelik bulaşık makinesinde de yıkanabiliyor. Eğer mutfağınızda kaliteli bir çaydanlığa ihtiyacınız varsa bu ürünü kaçırmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta bu tarz indirimleri sizlerle paylaşıyorum. Ve geldik haftanın en büyük set ürününe. Kumsal markasının 6 parçalık tencere. Tam 1199 TL'ye satışa sunulan bu set içerisinde 14, 16 ve 18 cm ebatlarında 3 adet cam kapak